Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. yirmi üç otuz Mart haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Tabii ki bir güneş terazi olarak kendim için de niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz, keyfimiz, niyetlerimiz hayırlı ve güzel olsun. Ee, güzel bir hafta diliyorum. Güzel gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle iç taraftan korkuyorum ama oh mis. <laughs> Güzel bir haftaya hazır mısınız? Ben hazırım. İş yerinde Y harfi, Yozgat'ın Y'si ya da Urfa'nın U'su kim mesela? Ee, bu kişiyle bir tersleşme var arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim hemen ilk gördüğümde. Hanemizin de maşallahı var. <laughs> Ya hiçbir şey takmayacağız ya hiçbir şey olmayacak. <laughs> Öyle bir görsel çıkmış yani. Hane diyelim ya. Neler var bakalım, bu hane bu kadar boş. Görebileceklerimiz neler? Sevinç gözyaşı var. Bakın orada yavaş yavaş iniyor. Bir malınızla alakalı. Mal diyeceğim burada ama mal hani evinizde, arabanız, başka ne olabilir diye düşünüyorum. Sevinç gözyaşı var. İyi bir haber, iyi bir gelişme olacak. Salı günü ve de. Şimdi pazartesi diyelim. Pazartesi plan ne? Salı, çarşamba en geç hafta hanenizde yaptığınız konularla alakalı uzlaşı var, çözüm var. İlişkilerde sakinlik, dinginlik var. Bazı konular kafamıza takılıyorsa da şayet salı günü telefonla konuşarak kafamıza takılan soruları da çözeriz. Ve zaten sevinç gözyaşı da akabinde geliyor. Böyle bir de çarşamba günü için böyle sanki bir balık elimizden şöyle bir atlayarak çıkıyor. Bir para harcama durumu olabilir. İlahi destek var aslında. Ee, çarşamba, perşembe diyebileceğim alanda. Hatta perşembe günü konuşmak istediğiniz bir kişi var. Bu kişi sanki eline böyle boks eldivenleri almış gibi gardını almış, hazır bekliyor. Siz aslında, yani daha doğrusu biz teraziler aslında burada e, bizden beklenenden farklı bir tavır sergileyeceğiz. E, aslında gardını almış olması kavgaya hazır bir kişiyi gösterir. İyi niyet de var işin içinde ama kavga etmeyiz. Hangi terazi kavga etmiş demeyeceğim arkadaşlar. Damarımıza bastılar mı çünkü çok da güzel kavga ederiz ama e, burada karşılıklı konuşmalarda uzlaşma var. Yalnız karşınızdaki kişi hani gardını almıştan biraz çemkirebilir. Hani öyle bir laf vardır ya, işte huysuz tavırlarda, huysuz konuşmalar yapabilir ama bir değil ikinci konuşmada bu konuları çözüyorsunuz. Oraya da bir tik atıyoruz. Cumartesi pazar bir yoğunluk var. Cumartesi kafa karışıklığı ve hemen kafamızın üstünde de bir anahtar var. Ev işine mi başlıyoruz? Dolap mı düzenliyoruz?
Yeni bir ilişkiye mi başlıyoruz? Bir şeye başlama enerjisi var burada. Ee, aslında anahtar elimizde ikiye bölünmüş. Hani şurada anahtarın ucu ve üstünde de o yuvarlak kısmı görünüyor. Kararsız kalmak, bir şeye başlamak adına. Aslında çok hayırlı, temiz görsellerde çıkmış. Bu aynı zamanda bir şey almak anlamına da gelebilir bu arada arkadaşlar. E, elimizde bir telefon ve o telefondan mı bir şeyler alıyoruz, yoksa telefonla bir alacağımız, bir başlayacağımız bir iş için haber mi bekliyoruz? Ya da ilişkilerde bir e, kırılma yaşanmış, o kırılmaya istinaden bir toparlanma süreciyle alakalı bir haber mi bekliyoruz? Gibi gibi çoğaltılabilir kolektif olduğu için. Her şekilde cumartesi günü özellikle kafamızı karıştıran, oturduğumuz yerde beklenti içinde olduğumuz bir konuda çok güzel haberler var. Burada bir de parantez içinde hemen söyleyeyim. Ee, şehirler arası bir yerden de bir haber beklentiniz varsa o haberiniz de gelir bu arada. Yol bağlantılı bir haberin de elimize ulaşacağı, temiz bir şekilde ulaşacağı görseller var. Pazar günü para harcarız arkadaşlar. Pazar günü bir kere dokuz rakamı var. dokuzlu bir rakam olabilir. E, beklenmedik para harcama, ani elden para çıkışı, haneye para harcanma ya da hanedeki kişilere para verme gibi durumlarda söz konusu olabilir. Şimdi bu hafta siz hanenize ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Bu hafta güzel bir hafta çünkü. Bu hafta destek alacağımız bir hafta. Güneş tutulması da var, ayrı konu ama e, karelese de <laughs> bizi, Venüs retro olsa da e, hanemizde ya da ilişkilerde sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ya da kafamıza takılan sıkıntı olduğunu düşündüğümüz konularda da iyi ve güzel gelişmeler bir arada yaşanır diyebilirim arkadaşlar. Gelelim maddi kaynaklara. Maddi kaynaklar çalışma alanı, çalıştığınız iş yeri ya da işte parasal konularımız, cebimizdeki para. Şimdi burada gene aslında pazartesiye kafamızda olan yarım bir para görseli, yarım bir iş, yarım bir para, parasal konularla alakalı yarım bıraktığımız bir konuyu tamamlanma. <clears throat> Tamamlama enerjisinde görünüyoruz. Temiz evrak, temiz haber, temiz konuşma ve görüşmeler arkadaşlar burada. Yalnız salı ve çarşambamız karışık. Salıda kafa karışıklığı diyebilirsiniz. Bir kişiyle zıtlaşma diyebilirsiniz. Çünkü farklı yönlere gittiğimiz iş ve para konularında birisi var. Çok kafaya takacağımız bir konu değil ama dallanıp budaklanabilir. E, durup durup önümüze gelebilir. Çünkü elimizden düşen de bir para var aslında. Para kaybetmeyin mesela diyebiliriz. Burada esler çizen, öyle ya da böyle bizden bir şeyi almaya çalışan ya da bizim fikrimizi e, kendi fikriyle aynı noktaya getirmeye çalışan bir kişi var. Ne kadar zıtlaşırsak zıtlaşalım. Burada çarşamba günü gene bu kişinin elleri kolları da uzun bir kişi. Gene konuşma, görüşme yaparak bizi bir konuda caydırmaya çalışıyor fikrimizden ya da bir harcamadan ya da bir harcama yaptırtmaya çalışıyor. Şimdi bu kişi kimse ki biraz önce falı açtığımda da söyledim. E, U harfi, Yozgat'ın Y'si, Bir ihtimal S, Samsun'un S'si olabilir bu kişide. Eli kolu uzun. Ee, burada bir ayarlama durumu da söz konusu olabilir. Yani eli sanki böyle bir ayar yapar görsellerinde çıkmış. Ee, onun hmm, onunla alakalı bir konu. Yani patronun bir işini çözmek olabilir belki e, çalışanlar için ya da bir arkadaşın işini çözmek ama baskı alıyoruz biraz da yani. Devamlı yolu yapılıyor, devamlı o laf çarptırılıyor gibi. Karşılıklı konuşmalar bir değil. iki üç kere yapacağımız konuşmalar var. Bu gene bir iş yerinde bir iş için uğraşmak anlamına gelebilir. Defaen konuşmak anlamına gelebilir. Çalışmıyorsanız da bir para ya da ödemeyle alakalı çok fazla konuşmalar olacak. Bir konuda sizi ikna etmeye çalışan birileri olacak çevrenizde. Görseli var. Sırtımızı dönüyoruz yalnız burada. Yani o iknaya çok da ikna olacağımız bir konu değil. Sanki bir nokta koyuyoruz ama o kişi pençesini bize atmış. İşte burada bir tartışma yaşanabilir. Yukarıdan konuşan, üstten konuşan bir kişi olabilir. Burada yara alırız yalnız. Çünkü beklenmedik konuşmalarda karşı tarafın sivri dili bizi e, o gün için, özellikle çarşamba için biraz yaralayabilir. E, depresif çıkıyoruz. Yani nasıl böyle bir şey söylersin sen bana ya der gibi bir görselde de çıkıyoruz tabii ki. Ve akabinde <laughs> ilginç falları çok seviyorum. Gözümüzde küçülüyor bu kişi. Hani böyle heybetli olan bir kişiymiş gibi ama sonrasında gözümüzde küçülüyor. Senden de bunu beklemezdim dediğimiz bir olayı yaşatacak birisi. E, iletişim yoğun çarşamba, perşembe. Çarşamba da mesela bulunduğunuz yerde e, çevrenizdeki bazı kişilerin desteği var. Yani maddi destek, yardım. Gene aynı şekilde işinizle alakalı destek. Burada eller uzanmış bir konuyu, bir mevzuyu çözeceksiniz. Bir ödemeyi çözmek anlamına da gelebilir. Aslında cuma günü de sanki bize bize gelen insanlarla bir konuyu, bir mevzuyu çözeceğiz. Burası da temiz. Hatta N harfi var. Niğde'nin N'si. Destek, yardım verecek kişi. Sanki önümüze böyle bir merdiven konmuş. Hani çık buradan ya, tamam bu işini de böyle çözelim diyen birileri olacak arkadaşlar. Şöyle buradan da bakalım. Buradan nereye var? Oo. <laughs> Bu hafta ya böyle şey, çok güzel bir hafta ya. Çok güzel. Bakın parasal konularda sağ taraftan inen. Yattım, bekliyorum bir şey. Orada yatan birisi var. Öyle ya da böyle iş teklifi mi bekliyorsunuz çarşambadan itibaren? Para mı bekliyorsunuz çarşambadan itibaren? Standart bir hafta ama bir dilek bir niyette olacak.
İlişkilerde ortadaki kişi kafa kafaya vermişsiniz. Gayet de güzel konuşuyorsunuz. Karşınızdaki kişi bu hafta eşiniz, partneriniz diyelim. Ya tatil planı ya bir yere gitme planı yapıyor kafasında. Bunu konuşacaksınız görselleri var. Şimdi hepimiz teraziyiz arkadaşlar. Hepimiz aynı konuları konuşacağız. Burada aslında konu şu. Karşınızdaki kişinin kafasında bir bavul ya da çanta var. Bir şey mi alacak? Bir seyahat mi planlıyor? Burada kafa kafaya vermiş, onu konuşuyoruz. Biraz da üzgün aslında ama anlay- ha, onu da günü gelince anlarız diye düşünüyorum. Yani çizgi çekeceğimiz konular var bir kere. Hanede de mesela iki katlı bir ev var. Ve bu iki katlı evle alakalı bir konu çözülüyor. İşten ayrılmayı düşünenleriniz mi var arkadaşlar? Düşünenleriniz için de şöyle bir şey söyleyeceğim. üç vakte kadar, üç hafta içerisinde bir iş teklifi alırsınız. Karşınızdaki kişide de teklifi yapan firma mı artık neyse S ve T harfi ya da U ve T harfi olur. İki kere görüşme yapar, bir iş için rahat edeceğiniz bir iş için teklif alabilirsiniz. Görselleri var. Güzel bir hafta. İyi geçsin, sağlıklı geçsin. Bu haftaki kahve falımız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.